Merhabalar, huzur dolu bir pazar sabahından. Biz uyuduk dün gece gerçekten. Şimdi ben bu Ceyda Düvenci ile olan deneyimimle alakalı paylaşım yaptım ya dün. Siz onların altına gerçekten çok güzel, müthiş yorumlar yapmışsınız. YouTube'dan da paylaşmıştım. Oradan da güzel yorum geldi. Şimdi genelde çoğu insan özel mesajda da yazmışlar bana bunu. Niye siz özür dilediniz hani diye. Ben de size niye özür dilediğimi <laughs> anlatmak istedim şimdi. Ben ne yazık ki, ne yazık ki mi diyelim, iyi ki mi diyelim. Çünkü bir yandan ne yazık ki bana göre, bir yandan da iyi ki ebeveynlerim tarafından biraz ben yanlış bulunarak, yani ben yanlışım diye beni yetiştirdiler. Bunu önceki videolarımda paylaşmıştım zaten. Şimdi buradan tekrar anlatmak istiyorum. Ben ebeveynlerimden çok farklıyım. Ailemden, ailemdeki kişilerden, kardeşlerimden, 4 kardeşiz bu arada. Çok farklıyım ben. Niyeyse bilmiyorum bir şekilde ama Allah'ın ve benim seçimim diyelim, doğmadan önce yapılmış olan planlar, doğum, yaşam planları bunlar. Böyle bir aileye doğmam gerekti benim ki bu yaşamımda aydınlanayım. Benim tek amacım var: aydınlanmak, yani özümle bir olmak, varoluşla bir olmak, Allah'la bir olmak, bedenimle beraber dönüşmek, bir bakıma Allah katına çıkmak hani. Bunlar inşallah yanlış anlaşılmaz tabii ama anlaşılırsa da ne yapayım? Yani ben bu niyetlerle doğdum bu yaşama. Bununla geldim. Koşulsuz sevgiyi sonuna kadar deneyimlemek için kendimi koşulsuzca sevip, etrafımdaki herkesi her şeyde koşulsuzca sevip kabul etmek için ben bu dünyaya geldim. Fakat benim ailemin yaşam planı ve yaşam niyetleri benden çok çok farklı gerçekten. Ve ben de hep bunu kendi çapımda, alemde uygulamaya çalıştığım için hep ailem tarafından yanlış bulundum. İnsanlar işte bu kadar çok safım, insanlar beni hep kullanır gibi, hani hep böyle insanlar beni hep sömürür gibi şeylerle yetiştim ben. Orada beni yanlış buldular. Bir de tabii ki ben bu dünyaya kadın erkek eşitliği inanışlarıyla da geldim. Nasıl derler? Hücrelerimde bu benim kayıtlıydı zaten. Beynimde bu kayıtlıydı. Ben o şekilde geldim. Kadın erkek eşittir. Ve kadın erkeğe servis etmek zorunda, servis yapmak zorunda. Kadın erkeğin arkasından toplamak zorunda değildir. İnanışıyla da geldim ben bir şekilde. Enerjisiyle de geldim bu dünyaya. Fakat benim alemde bu da çok farklı. Ataerkil bir aile, yani erkek üstünlüğü olan bir aile ve kadınlar muhakkak erkeklerine bakmak zorunda, erkeklerin arkasından toplamak zorunda, erkeklerine yemek yapmak zorunda, yedirmek zorunda falan gibi işte.
O şekilde ve kadınlar, kızlar erkek arkadaşları olamaz. Hatta mümkünse görücü usulü evlensinler falan gibi bir aileye doğdum ben. Ve bu aileye bu kadar özgürlükçü ve bu kadar saf niyetli, özüyle sadece bir olma niyeti olan bir insan olaraktan tabii ki ailem tarafından yanlış, kötü, bencil hani bir şekilde bulundum. Ve yani söylemesi ayıp, babamın dili de çok ağırdır. Bayağı güzel aşağılar yani, bayağı güzel küçük düşürür.
I'm gonna get in a shower.
Ve tersler yani işte cezalandırır, çok ağır cezalandırır. Bunun YouTube videoları var zaten. Ondan sonra tabii ki ailemde şiddet de vardı. Onlarla da büyüdüm. Ve tüm bu şekilde büyüyünce tabii içimde bir yerde onlara inandı ve hep benim yanlış olduğumu söyledi bana. Bu yüzden de dominant insanlarla karşılaşınca ben <laughs> direkt <laughs> ben yine yanlış bir şey yaptım, Allah kahretsin. <laughs> Nerede yanlış yaptım? Hemen bir özür dileyeyim durumuna giriyorum ve direkt özür diliyorum. Bir de olay tabii daha büyümesin diye de hani bunu da annemden öğrendim. Annemin babamla uğraşma modelidir. Direkt içine kapanıp sessizleşip, annem özür dilemez de içine kapanıp sessizleşir yani o şekilde. Şimdi aile gerçeklerimiz. Ceyda Düvenci'den o yüzden ben özür diledim. Ama şimdi sizlerin sayesinde anlıyorum ki aslında ben yanlış bir şey yapmamışım. Aslında ben olması gerekeni yapmışım yine. Çünkü gerçekten sizlerin de dediğiniz gibi, benim de savunduğum gibi bir ön görüşme yapabilirler, telefonda soru sorabilirler, WhatsApp'tan ya da işte internetten bir şekilde e-mail'le form gönderebilirler, aileye o formu doldurabilirler, imzalatabilirler bir şekilde. Yani hani işte özel ihtiyaç çocuklu olan ailelere diyorum bunları tabii ki. O şekilde çocukların seviyesini ölçüp ve hani kendi durumlarını da anlatıp hani bizim de işte böyle bir kapasitemiz var, böyle bir özelliklerimiz var ve bundan dolayı hani ne yazık ki ağır engellilerin ihtiyaçlarını karşılayamayacağımız için, ağır özel ihtiyaçlı çocukların ihtiyaçlarını karşılayamayacağımız için onları ne yazık ki kurumumuza alamıyoruz. Kusura bakmayın, özür dileriz gerçekten. Hani gibi bir tavır sergilerlerse eğer, eminim ki her şey çok bambaşka olur. Ceyda Düvenci'nin programı gibi bambaşka sohbetler yani. Her şey gerçekten bambaşka olur. Her şey gerçekten sevgi dolu olur.
Çünkü biz zaten özel ihtiyaç çocuk annesi olaraktan yaşamda hani belki normal gelişmiş çocuk ailelerine göre belki bir gıdım daha zorlanıyoruz. Belki bir gıdım daha uğraşıyoruz. Hani çocuklarımız gerçekten en iyi hallerine gelsinler diye. Bir de hani karşı tarafta böyle negatif, sert ve anlamaz bir şekilde empati kurmadan böyle konuşunca da gerçekten bu ve sinirlenince böyle bu durumlara, yani benim çocuğum ama normal çocuğa çok yakın, niye kuruma almıyorsunuz ki? Hani dediğimde de çünkü bizim kurum öyle bir kurum değil gibi sert bir tavırla karşılaşınca da gerçekten çok tabii ki üzülüyoruz, kırılıyoruz ama buradan da yine kendi içimde özümle bağlantı kuraraktan tüm bu olanlar beni özümle daha çok bağlantıya sevk ediyor. Çünkü orada sonsuz huzur, orada sonsuz neşe, orada sonsuz sevgi ve ben özüme dönerekten bu bedenimde, aklımda, içimde olan tüm duyguları, düşünceleri de hissedip oldukları gibi kabul ediyorum ve özüme varoluşa yolluyorum. Ve olana şükürler olsun, gerçekten iyi ki oluyor. Koşulsuz sevgide özümde kalmaya ben devam ediyorum. Her ne olursa olsun tüm bunlar zaten özüme hizmet et, özümle bir olmaya hizmet ediyor. Ya şükürler olsun. Ve iyi günler, iyi pazarlar, iyi haftalar. Herkesin daha çok koşulsuz sevgide olduğu, özüyle daha çok bağlantıda olduğu bir hafta olsun. Hoşça kalın. Bay bay.